Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım. Amin inşallah. Sayın Cumhurbaşkanım, 2 Mart'ta İdlib'de şehadete eren Muhammed Mustafa kardeşimizin evindeyiz. Arz ediyorum. Babası Cemil Ak efendim. Arz ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım, anneye veriyorum.
Çok şükür. Yani doğduğumuzda ne zaman gideceğimiz belli olduğu için oğlumun da ömrü o kadarmış. Yaşadığı gibi gitti Cumhurbaşkanı.
Allah razı olsun. Yani Rabbim sizleri cennetinde inşallah şehidimizle bir arada.
İnşallah, inşallah. Ya biz yapacak bir şeyim yok, isyan etmiyorum. Çok şükür hamdolsun öyle bir evladın annesi oldum.
Biz de sizin gibi annelerle gurur duyuyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Çok, çok teşekkür.